Bakmayıp taramam lazım şey.
Yani şöyle benim gireceğim yer şurası.
Telefonumu bak.
Burayı gösterelim. Birazdan horon yeri de göstereceğim size gençlik. Güzel bir vlogumuz olacak.
Yüz boyama, saç boyama.
Devam. Bıraksaydın da bir tek çekseydin. Oraya gideceğiz. Aha. Ya oraya gidip bir izleyelim abi. Benim videom için önemli. Aha. Oynamayı bir bilsek. Aha. Selam gençlik. Geldik stada. Ala, Trabzonspor Alanyaspor maçını izleyeceğiz. Maç vlogumuzdur. Hemen beğenip yorum ve abonelik istiyoruz. Şöyle bir Batı tribünden indik. Tamam, geliyorum. Olayın en güzel yeri burası gençlik. Bak.
Kendime ne yaparım sen bir şey diyeyim. Kendime
Ben de oynamak istiyorum ama bilmiyorum. Bilemiyorum. Göstereyim şöyle. Oynayayım mı ben de? Olur mu? Olmaz, olmaz. Gel gel.
Böyle Papara Park'ı gösterelim gençler. Yan yana abi, yan yana. Yakalandık maalesef, yakalandık. Şeyden dolayı. Çakmak gitti. Bakalım kimden alacağız. Bakacağız. <laughs> Birazdan gireceğim ben de maça. Bakalım. Evet, güvenliği de geçtik. Stada da girdik. Ee, birazdan maçı da izleyeceğiz. Öncesinde de bir şurayı göstermek istiyorum. Dostlar bak. Burada horon oynuyorlar. Şenlik, şölen ne varsa hepsi burada oluyor. Ben de buradan girdim. Burası da T S Club mağaza. Tamam. Böyle benim de gireceğim yer burası. Diyelim, birazdan yayın açacağız.